Sen Kurtuluş Savaşı'nın toz bulutları daha tam dağılmamışken yeni doğan bir ulusun ilk gençlerinden birisin. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Çorak topraklardan filizlenen, küllerinden doğan bir milletin umutla yoğrulmuş ilkbaharındasın. Büyük hayallerle, tarifsiz bir coşkuyla dolu bir ortam. Henüz çok gençsin. Belki de kasabada toprağa basıyor, belki de büyük şehirlerin yeni inşa edilen caddelerinde adımlıyorsun. Çevrende herkesin gözünde aynı parıltı var. Başardık. O yıllarca beklenen Lozan Barış Antlaşması nihayet imzalanmış, yedi düvel karşısında kazandığımız bağımsızlık tescillenmiş. Ve sonra o muhteşem haber. Cumhuriyet ilan edildi. Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı seçildi. Artık kendi kaderini kendi çizen bir milletin evladısın. Bu ülkenin sadece haritası değil, ruhu da yeniden çiziliyordu ve sen bu çizimin canlı bir parçasıydın. Gençliğinin ilk yılları bir dönüşüm rüzgarı gibi esti. bin dokuz yüz yirmi dörde gelindiğinde değişim sadece topraklarda değil, zihinlere de kök salmaya başladı. Yüzyıllardır süregelen alışkanlıklar, gelenekler bir bir dönüşüyordu. Halifeliğin kaldırılmasıyla devletin yönü radikal bir şekilde ayrılıyordu. Laiklik denilen o yeni kavram hayatın her köşesine sızmaya başlıyordu. Okul sıralarında Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitimin artık eskisi gibi olmadığını, herkesin aynı bilimsel yolda ilerleyeceğini öğreniyordun. Eski medreseler kapılarını kapatmış, yeni modern okullar açılmıştı. Bu sadece bir müfredat değişikliği değil, aydınlık bir geleceğe atılan dev bir adımdı. Belki de başlarda alışmakta zorlandın, büyüklerin kafası karıştı ama sen gençliğin getirdiği esneklikle bu yeni düzene adapte olmaya hazırdın. Ancak her büyük değişim gibi bu da sancısız olmuyordu. bin dokuz yüz yirmi beşte ülkenin doğusunda yükselen Şeyh Said isyanı genç cumhuriyeti derinden sarstı. Geriye dönük bir özlemle eskiye tutunan, değişime direnen bir avuç insanın çaresiz çırpınışlarıydı bunlar. Belki haberleri duyduğunda şaşırdın. Neden şimdi diye düşündün. Ama devlet kararlıydı. Takrir-i Sükun kanunu çıkarıldı. Otorite sağlandı. Bu tür geri adım denemelerine izin verilmeyeceği çok net anlaşıldı. Heh, eskiden de böyle tipler çıkardı. Şimdi de çıkıyorlar. Ama bu sefer pabuç bırakmazlar diye düşündün. Belki de yanındaki arkadaşına fısıldadın. İsyan bastırıldı. Liderleri adalete teslim edildi. İşte o zaman anladın ki Cumhuriyet kendine uzanan her eli kesmekte kararlıydı. bin dokuz yüz yirmi sekize gelindiğinde hayatın bambaşka bir boyut kazandı. O ana kadar okuma yazmayı Arap harfleriyle öğrenmiştin. Gazeteler, kitaplar. Her şey farklıydı. Ama birdenbire müthiş bir haber yayıldı. Yeni Türk alfabesi kabul edildi. Latin harfleri geldi. İlk başta bocaladın. Kelimeler gözünde dans etti. Ama millet mektepleri açıldı. Her yaştan insan okuma yazma seferberliğine katıldı. Mustafa Kemal bizzat tahtaya geçip sana ders verdi. Baş öğretmen ilan edildi. Bu karanlıkta kalmış ne kadar insan varsa hepsini ışığa çağıran bir devrimdi. Sen de bu çağrının bir parçasıydın. Bir anda dünyanın kapıları sana açılmış gibi hissettin. Bilgiye ulaşmak, yazmak, okumak artık çok daha kolaydı. bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki dünya ekonomik bunalımı ülkeyi de etkilediğinde ekonomik sıkıntıların ne demek olduğunu yakından gördün. Ancak devletin devletçilik politikaları ile bu zorlukların üstesinden gelmeye çalıştığını fark ettin. bin dokuz yüz otuzlu yıllar demokrasi denemelerinin ve yeni sınavların zamanıydı. Serbest Cumhuriyet fıkrasının kurulduğunda özgür düşünceye verilen değerin bir yansıması olarak gördün. Ancak bu deneme de uzun sürmedi. Menemen olayı ile Asteğmen Kubilay'ın trajik ölümü gericiliğin hala pusuda beklediğinin acı bir şekilde gösterdi. Yine bunlar uslanmaz diye iç çektin. Bu olay Seni ve senin gibi gençleri daha da olgunlaştırdı. Cumhuriyeti savunmanın ne kadar hayati bir önem olduğunu gösterdi. Ancak aynı yıl kadınlara belediye seçimlerinde oy hakkı verilmesi gibi ilerici adımlar atıldı. Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıyla geçmişini ve dilini yeniden keşfetmeye başladın. Halk evlerinde tiyatro izledin, derslere katıldın, kültür ve sanatla tanıştın. Ülke Milletler Cemiyeti'ne üye olarak uluslararası arenadaki yerini sağlamlaştırdı. Tüm bu gelişmeler sana büyük bir ulusun parçası olduğunu hissettirdi. bin dokuz yüz otuz üç Cumhuriyet'in onuncu yılına girildiğinde tüm ülke tek yürek oldu. Kutlamalar, şölenler, Atatürk'ün o destansı onuncu yıl nutku. Her kelimesi iliklere işledi. Ülke adeta bir şantiye gibiydi. İstanbul Üniversitesi kuruluyor, Sümerbank, Nazilli'nin basma fabrikası gibi devasa tesisler yükseliyordu. Sanayileşme rüzgarı seninle sardı. Her yeni fabrika yeni bir umut demekti. bin dokuz yüz otuz dörtte kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı verilmesiyle ülkenin yarı nüfusu siyaset sahnesine resmen dahil oldu. Soyadı kanunu ile herkes bir kimlik edindi. Ünvanlar kalktı, ağa, paşa gibi eski sınıfsal ayrımlar sona erdirildi. Atatürk'ün kendine Atatürk soyadını alması onun bu millete ait olduğunun en güçlü göstergesiydi. Hafta tatilinin cumadan pazara alınmasıyla dünya ile daha uyumlu bir ritme geçildiğini gördün. bin dokuz yüz otuz yedide laiklik ilkesi ve Cumhuriyet'in diğer altı temel prensibi anayasaya girdiğinde bu ülkenin hangi temeller üzerinde yükseleceği mühürlenmiş oldu. Her şey yerli yerine oturmuş, sağlam bir zemine kavuşmuştu. Ve sonra o kaçınılmaz acı haber geldi. bin dokuz yüz otuz sekiz. Ülke bir yandan Hatay'ın Türkiye'ye katılma kararının sevincini yaşarken diğer yandan tarifsiz bir hüzne boğuldu. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. O büyük önder, o eşsiz komutan, o baş öğretmen, o yüce insan Mustafa Kemal Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Ülke kilitlendi. Zaman durdu sanki. Sen de diğer milyonlar gibi sokaklara döküldün. Gözyaşlarınla toprağı ıslattın. Şimdi ne olacak diye bir boşluk hissettin içinde. Onsuz bir Türkiye hayal etmek zordu. Ama çok geçmeden anladın ki o bir fikir, bir meşale, bir ideal bırakmıştı. Onun kurduğu cumhuriyet tıpkı senin gibi genç fidanlarla yeşerecek, onun devrimleri ışığında yürüyecekti. Sen onun çizdiği yolda, onun bıraktığı mirasla büyümüş bir gençtin. Bugün bile o ilk yılların zorlukları, kahramanlıkları, devrimleri ve isyanları konuşuluyorsa bu onun eşsiz dehası, ileri görüşlülüğü ve milletine olan sonsuz inancı sayesindedir. Sen o büyük liderin aydınlattığı yolda yürümüş, onunla birlikte bu ülkeyi kurmuş bir neslin evladıydın. Ve bu miras nesilden nesile sonsuza kadar yaşayacak. Ve sen bu videoyu izleyen, o geçmişin aynasından bugüne bakan genç, bil ki senin yaşadığın bu topraklar o ilk gençlerin omuzlarında yükseldi. Onların attığı her adım, kurduğu her fabrika, çıkardığı her kanun senin bugünkü özgürlüğün, bilgin ve geleceğin için atıldı. Mustafa Kemal Atatürk'ün muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur sözü sadece o günler için değil, her zaman için bir pusuladır. Bu miras sana emanet. Unutma, o ilk yılların ruhu her zaman yolunu aydınlatacak bir ışıktır. Bu cumhuriyeti daha ileriye taşımak, onun değerlerine sahip çıkmak ve geleceği şekillendirmek için atacağın her adım o ilk cumhuriyet gençlerinin, Kurtuluş Savaşı'ndaki her bir şehidimizin ruhuna armağan olacaktır.